Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çeyrekler, yani her üç ayda bir olan e, sürenin toplamını almakla ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Bakınız burada verilerimiz var. Yılın aylarına göre birinci çeyrek ilk üç aylık gibi. Şimdi e, ve çeyreğe ilişkin toplamlarını bulacağız. Burada topla çarpım fonksiyonundan yararlanacağız. Ancak bir tarih hangi çeyreğe denk geliyor? Bakın onu da şöyle buluyoruz. Diyelim ki on ikinci ay üçe böldüğümüzde ha, dördüncü çeyrek diye görmüş olduğunuz gibi yapabiliyoruz. Peki e, yedinci aysa ne olacak? E, yedinci aysa e, ondan sonra bakın iki otuz üç, üçüncü çeyrek. Bunu da yukarıya yuvarlayaraktan e, üç olduğunu buluyoruz. Bu şekilde İngilizce'de sum, product, round ve month'u kullanarak yapıyor olacağız. Geldim, e, topla çarpımı e, kullanıyorum. Şimdi e, tabii hemen bir yukarı yuvarla içerisinde e, ay fonksiyonunu kullanacağım. Aylarımın olduğu alanı belirtiyorum. Ondan sonra F dörde bastım sabitlemek için. E, devam ediyorum. E, o üç denen şeyimizi kullandık. E, sıfır yuvarlamayla ilgili. Tabii bir de e, neyi alacağız arkadaşlar? Burada bu değeri alacağız. E, buna eşit olanı topla çarpım için ve e, geriye de e, veri alanımızı giriyoruz. O koşulumuz, bu da veri alanı oluyor. Evet, bir parantez uyarısı eksiği verdik. Bu tam kapatmamızı istiyor e, sanıyorum e, bu şekilde.